Herkese merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Öncelikle iyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla karşınızdayım. Bugün fal kartlarıyla sizlere mesajlar vereceğim. Bakalım falınızda neler var, bakacağız, değerlendireceğiz. Umarım her birinize bir yol ve bir ışık olur bu anlamda. Yükselen ve ay burçlarınıza da bakmayı lütfen unutmayınız. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım, niyetlerimizi yapalım. Yakın gelecek için bakıyorum arkadaşlar. Yakın gelecekte neler olabilir? Evet. En doğru ve en net mesajları almaya niyet ediyorum. Başak Burcu. Evet. İlk kartımız, o domuz kartı geldi arkadaşlar. İlk kartımız sevgili Başaklar diyor ki, iş hayatında yaşanacak sınav ve zorluklar. Hani bu zaman diliminde iş hayatınızda biraz iş kariyerde sıkıntılar olabilir, zorluklar olabilir. Ama tabii zaman zaman bunları yaşıyoruz arkadaşlar. Yani sadece iş hayatında değil, başka durumlarda da yaşıyoruz. O yüzden biraz tabii ki zorluklar aslında bizim bir level atlamamız için. O yüzden hani bazen böyle bir sıkıntı olabilir ama bunlar zorluklardır ve o zorlukları zaten aştığınızdan sonra da kendinize daha güvenceniz oluyor arkadaşlar. Hani umarım olmaz ama böyle bir durum, böyle bir sıkıntı, böyle bir zorluk, belki iş yükünüz çoktur, ne bileyim, belki arkadaşlarınızla alakalı biraz sıkıntılı süreçler yaşıyorsunuzdur ya da patronunuzla olabilir. Biraz böyle dikkat. Hani biraz daha aklı selim davranmak değerli. Ateşe körükle gitmemek değerli. Zaten Çok böyle ateş elementi olduğu için arkadaşlar bu zaman diliminde biraz böyle tartışmalara da gerginliklere de açık bir durum oluyor. Tabii dediğim gibi biraz daha sakinlik enerjileri olması değerli olacak. Evet, gemi kartı çıktı. Gemi kartı deyince tabii bir yolculuk geliyor insanın aklına arkadaşlar. Hani belki sıkıntılarınız vardır, böyle hayatınızda, iş, kariyerde biraz sıkıntılarınız vardır. Biraz bir yerlere gitmek, ne bileyim biraz hayata es vermek olabilir gemi kartı. Hani biraz kafamı dinlemek istiyorum dediğiniz bir noktadasınız. Belki yalnız gitmek istemek, belki eşinizle, belki arkadaşlarınızla hani biraz yenilenmek olabilir gemi kartı çıktığında. Kendinizden kendinize bir yolculuk olabilir aynı zamanda. Tabii gemi kartı bir de özlemdir arkadaşlar. Hani belki uzaklarda bir yerlerde birini özlüyor olabilirsiniz ya da o kişi geliyor olabilir. Bu eşiniz, partneriniz, arkadaşınız olabilir. Bakalım ne diyor? Gidilmesi muhtemel olan bir seyahat diyor bakın. Demek ki bazı arkadaşlarım için bu durum hayatınızda olabilir. Hani biraz es vermek, durmak, biraz hani kendinizi de hoş etmek değerli. Ve diyor ki geçirilecek hoş ve güzel zamanlar. Yani siz bir adım atarsanız neyle olursa olsun, hani belki eşinizle, belki arkadaşlarınızla, orada güzel durumlar olacak. Çok güzel belki paylaşımlar olacak hayatınızda. Güzel zamanlar, hoş zamanlar geçirebilirsin diyor burada. Evet. Biraz da duygularına odaklan diyor arkadaşlar. Biraz böyle bu zaman diliminde ne diyor bakayım? Bilinçaltında, bilinçaltıyla alakalı. Bilinçaltında edinilen bir yolculuk da ben de söylemiştim zaten. Duygulara odaklanma zamanı. Bakın bakalım duygularınız size ne söylüyor? Evet. Sezgilerinize ve duygularınıza biraz böyle bakın. Evet. Tabii sezgiler her zaman çok önemli gerçekten de. Evet. Tesbih kartı çıktı arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Hayatınızda bir ilk gerçekleşiyor dedi arkadaşlar. Yani şimdiye kadar hiç olmadığınız bir şey. Tesbih kartı hayatınızda bir ilk gerçekleşiyor olacak dedi. Acaba ne bu arkadaşlar? Hani hiç tatmadığınız, hiç aklınıza gelmeyen bir durum var sanki ve o olacak. Daha önce hiç aklınıza bile gelmeyen. Evet, enteresan mesaj. Gelsin bakalım.
Oo, kurt çıktı arkadaşlar. Kurt kartı diyor ki, ruhsal dünyada gelişme kaydetme. Aa, çok güzel. Demek ki manevi anlamda, ruhsal anlamda büyüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir mesaj gerçekten de. Yani o gelişmeleri kaydedeceğiniz bir zaman dilimi. Diğer insanlar ile olan derin duygusal bağlantılar. Aynı zamanda da böyle derin bağ kuracağınız kişiler olabilir hayatınızda. Eşiniz, partneriniz, arkadaşınız. Böyle biraz kurt kartı sanki ruhsal anlamda gerçekten yükseleceğinizi, bir mertebeye geleceğinizi, hani bir mertebe atlamış olabilirsiniz spiritüel anlamda. Ruhsal bir yanı var çünkü. Neden olmasın? Evet, gelelim diğer kartımıza. Bulut kartı çıktı arkadaşlar. Bulut kartı ne der? Üzüntülü günlerin ardından gelen güzel olaylar diyor. Evet, tabii bazen sıkıntılar yaşıyoruz. Bazen hava parçalı bulutlu oluyor. Bazen esiyor, gürlüyor hayatımızda. Özellikle bir durumdan ya da birkaç durumdan olabilir bu. Sanki böyle bir olmuş, böyle bir şey olacak ama olmuş ama onun ardından da gelen güzel olaylar olacak. Sonra da süt liman olacaksınız sanki arkadaşlar. Çok güzel durumlar sizi bekliyor. Üzüntülü günlerin ardından gelen güzel olaylar sizi bekliyor arkadaşlar. Umarım öyle de olur. O ejderha kartı çıktı. Ejderha kartı bir düşmanı, bir çekememezliği temsil ediyor arkadaşlar. Bu zaman diliminde insanlara dikkat edin. Çünkü sizden haz etmeyen, belki maskeleriyle dolaşan insanlar olabilir. Hani böyle bir kart çıktığı için, çünkü ejderha kartı bir düşmanı temsil ediyor burada. Belki iş hayatınızda, sosyal çevrenizde, ne bileyim akrabalar arasında bile olabilir bu durum. Yani hiç öngöremediğiniz bir durum da olabilir. Ha, belki gerçekten bildiğiniz bir düşmanınız vardır. Bunun için bu zaman diliminde biraz lütfen dikkat edin. Evet. Aa, çok güzel çıktı arkadaşlar. Atnalı. Atnalı zaten burada şansı temsil ediyor. Bereketi ve güzel günleri temsil ediyor arkadaşlar. Yani şansınızın, bahtınızın açık olacağı bir zaman dilimi. Bolluğu da bereketi de getiren bir durum. Çok güzel olacak her şey sanki arkadaşlar. Evet, hani bazen sıkıntı çekiyoruz, bazen o sıkıntılar bitiyor. Tabii burada bir şans var. Atnalı gerçekten de sizi ihya edecek. Bolluk, bereket anlamında ki şu anda bolluğa, berekete çok ihtiyacımız var. Gerçekten de şanslı bir zaman dilimi diyor. Bir de ev kartı çıktı.
Ev kartı diyor ki hane içinde düzen sağlanmalı. Bolluk ve bereket kapıda. Aa, bakın burada da bir bolluk bereket kapısı var. Aranılan güven duygusu. Sanki arkadaşlar hane içinde biraz sıkıntılarınız varsa sanki onlar iyiye doğru gidiyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda bolluğunuz, bereketiniz geliyor. Ve tabii güven duygusu hayatımızda çok önemli. Birilerine güvenmek zorundayız. Sanki biraz güvensizlikler varsa hayatınızda, bu eşiniz, partneriniz, arkadaşınız, herkes olabilir. Sanki o güven duygusu yerine gelecek. Evet. Bazen çünkü oluyor. Hani güven duyamıyorsunuz bir şekilde. Ama o güven yerine gelecek. Güzel de bir ev teması var burada. Evlilikler, yeni başlangıçlar, yeni adımlar da olabilir hayatınızda. Oo, ay kartı çıktı. Ay kartı bizim sezgilerimizdir arkadaşlar. Burada da bir sezgi teması vardı zaten. Lütfen bu zaman diliminde sezgilerinize güvenin, inanın. Onlar sizin gerçekten rehberiniz olacak. Okuyalım bakalım ay kartını. Dişil enerji, güçlü sezgilere sahip olmak, annelik. Tabii ay anneliği temsil ediyor arkadaşlar. Annelik dedik, anaçlık, değişken ruh halleri. Şimdi ayın biraz böyle ruh halleri değişkendir. Bunu temsil ediyor arkadaşlar. Belki siz de biraz değişken bir ruh haline sahip olabilirsiniz bu zaman diliminde. Ama tabii bunlar geçicidir. Hani bazen oluyor, ay kartı aynı zamanda önünüzü biraz görememektir. Bu zaman içinde çok fazla böyle yeni adımlar atmayın. Hani biraz durun, düşünün. Hani böyle gelgitler yaşarız ya. Ay işte böyle bir durumdur. Gelgitleriniz olduğunda, ne bileyim biraz sıkıntılarınız olduğunda ve de önünüzü göremediğinizde biraz durun, düşünün, ondan sonra harekete geçin. Ya da karar aşamaları varsa ondan sonra harekete geçin, bir şeyler netleştikten sonra. Evet, son kartımızda ne güzel çıktı arkadaşlar. At. At murat demektir biliyorsunuz. İstek, isteklerinizin olması, evlilik ve kısmet diyor bakın burada at kartı. Şans, bolluk, bereket, evlilik. Demek ki yeni adım atacak arkadaşlarım da olabilir. Bu zaman diliminde neden olmasın? Yeni adımlar, yeni başlangıçlar, evlilik kararları. Yani at kısmetiyle geliyor arkadaşlar. Evet. Bolluk, bereket, güzel mesajlar çıktı. Bir düşman var, o da artık gölgede kalsın. <laughs> Evet. Şimdi eril ve dişillerden de mesajlarımızı alalım bakalım. Eril enerji ne diyor?
Evet, dişil enerjiden de alalım. Evet, Eril'in mesajı. Seni seviyorum dedi Eril. Güzel, net bir durum. Seni seviyorum diyor. Senden çok hoşlanıyorum ve çekici buluyorum. Senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin ediyor diyor Eril. Evet. Dişillerde durum. Oo, dişillerde de kıskançlık durumları var arkadaşlar. Evet, sevgili Başaklar diyor ki dişil enerji kıskançlık kartıyla başka birini sevebilme ihtimalin beni yok ediyor diyor Eril. Ay dişil. İçimdeki güçten ve yapacaklarımdan korkuyorum diyor. Evet, biraz gözdağı var sanki. Yani ne yaparım bilmem diyor. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.